سلام دوستان گرامی، روز بخیر. حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere روز نو، Yeni Gün başlıklı kolay bir okuma parçasını açıklamaya çalışacağım. Önce bu okuma parçası ile ilgili kelimelerimize bir göz atalım. Sonra da metnimizi açıklayalım. Bamdat, sabah. Meşrik, doğu. Berameden, doğmak. Tabi beramedenin başka anlamları da var fakat metinde doğmak anlamında. Purfuruk, parlak. Sitik, zirve, tepe, doruk. Tabiden, parlamak. Ağaz şoden, başlamak. Meşgul şoden, meşgul olmak, çalışmak. Kuşiden, çalışmak, çabalamak. Duşvari, zorluk. Galip şoden, galip gelmek, yenmek. Ve hengami, esnasında, vaktinde, sırasında. Grup, batma, yani güneşin batması anlamında. Tabi bazen akşam anlamına da gelebilir. Ve arami, usulca, yavaşça. Mağrib, batı. Furu reften, batmak, yani güneşin batması şeklinde. Govga, hayhuy, gürültü. Ferda, yarın. Endişe, düşünce. Umid, ümit, umut. Naumidi, ümitsizlik. Besi, nice, çok. Payan, son. Sepit, aydınlık, beyaz. Tabii ilk anlamı bu kelimenin beyaz fakat metinde aydınlık anlamı daha baskın olduğu için onu önce verdim.
Ruz, gün, gündüz. Şeb, gece ya da akşam anlamına da geliyor. Evet, şimdi metnimizi açıklayabiliriz. Ruzi no, yeni gün. Ruz gün, no yeni, e, arada izafet var. Evet, şurayı şöyle bir okuyalım. Bamdadan hurşid ez meşrik bermiyayet, nuri purfuruqi hurşid ez sitiqi kuh be dili asman mitabet. Ruzi no ağaz mişevet. Evet. Bamdadan sabahları, yani her sabah, hurşid güneş, ez meşrik, meşrikten yani doğudan, bermiyayet doğuyor, doğar, berameden doğmak. Nuri purfuruki hurşid, güneşin parlak ışığı, nur ile purpuruk arasında izafet var. Furuk ile de hurşid arasında. Tabi furuk yine ışık demek. E, purfuruk da ışığı bol, ışığı çok, çok ışıklı anlamında. Nur da ışık demek. Fakat tabi purfuruğa, purfuruğa parlak anlamını vererek dengelemeye çalıştım. Es-sitiri kuh, dağın tepesinden, zirvesinden, sitir ile kuh arasında da izafet var. Sitir tepe, zirve anlamında. Ve dili asman, gökyüzünün kalbine, yani gökyüzünün derinliğine, yani ben burada kelime dil kalp anlamında ama derinliğine diye yorumladım. Ne yapar? Mitabet, parlar, tabiden parlamak, mitabet şeklinde şimdiki zaman olarak ifade edildi. Ruzi no, yeni bir gün, ağaz mişevet, başlar. Ağaz şöden, başlamak, bileşik bir mastar. Tabi mi, şimdiki zaman alameti olan mi, hemen şöden çekimli olan fiilimizin başında yer aldı. Bileşik mastarlarda hep böyledir. Bu tür zaman ekleri çekimlenen kısmın başına gelir. Bir de tabii şurada ruzi no derken ruzi no'dur. Mesela bu y'yi görmeyelim bir an için. Ruzi no yeni gün. Tabi burada yeni bir gün diyor burada. Yani burada yayı nekire ya da yayı tenkir. Belirsizlik yası var. Bazen yayı tenkir böyle E, ismin sonuna gelir. E, tabi sıfata bağlanırken izafet kesresi almaz. Yani ruzi no, ruzi no şeklinde okumuyoruz bunu. Ruzi no. Buradaki y de yayı tenkir ya da yayı nekire. Evet. Herkes bekari meşgul mişevet ve mikuşet ta berduşvariha galip şevet. Herkes bekari bir işle, bakın burada da kar kelimesinin sonunda yine yayı nekire var. Herhangi bir iş yani burada. Meşgul mişevet. Meşgul oluyor. Yapıyor. Herkes bir işle meşgul. Herkes bir iş yapıyor. Meşgul şoden. Yine çekimlenen kısım bakın şodenin başı, şodenin hemen öncesinde mi geldi şimdiki zaman eki. Tabi şev de şodenin geniş zaman gövdesi. Ve mi kuşet ve e, çalışır ya da çalışıyor. Kuşiden çalışmak geniş zaman gövdesi. Kuş, mi şimdiki zaman bildiren önek. Dal da şinase yani şahıs bildiren çekim eki fiillerin sonunda. Ta ne için? Berdüşvariha zorluklara. Düşvar zor. Düşvari zorluk. Bu da yayı mastariyet. Ha ile çoğul yapıldı. Bir de e, a, d, da üzerine bu gibi anlamları var. Galip şevet. Galip olsun. Yensin. Galip şoden galip gelmek ya da yenmek anlamına geliyor. Tabi geniş zaman istek kipinde geldi. Neden? Çünkü burada bir ta bağlacımız var. Yani yenmek için amaç bildiriyor. Ta'dan sonra gelen yan cümleciğimiz mi kuşet ya da meşgul mişevet her iki fiilin birden e, yüklem olarak iki tane burada. Ne yaptı? Bunun amaç bildiren yan cümleciği oldu. Yani zorluklara galip gelmek için, herkes zorluklara galip gelmek için, zorlukları yenmek için bir işle meşgul oluyor ve çalışıyor. Bir iş yapar ve çalışır. Ve hengami gurub hurşid be arami der mağrib furu mirevet. Şeb ağaz mişevet ve gavgay ruz mihabet. Ve hengami grup, grup vaktinde, yani güneşin battığı zaman, güneşin batma zamanında akşam vakti, hurşit, güneş, Ve arami, usulca, yavaş yavaş, yavaşça, der mağrib, batıda, mağrib batı anlamında. Tabii ben batıdan demek zorundayım. Çünkü batıda batar demeyiz. Batıdan batar. Güneş batıdan batar. Demek ki Farsça'da batıda batar şeklinde söyleniyor. Furu mirevet, batar. Usulca batıdan batar. Şeb, gece, ağaz mişevet, başlar. Ağaz şöden, yine daha önce geçti. Ve kovgayı ruz ve günün kavgası, telaşı, hayhuyu, gürültüsü, kavga, burada hayhuy, yani günün hayhuyu, o çalışmanın getirdiği, diğer şeylerin getirdiği telaş. Mihabet, uyur, habiden uyumak. Tabi burada uyur derken yani sona erer, biter. Diner yani. Günün hayhuyu sona erer, biter, diner. Merdum, insanlar, halk. Fersude ez kari ruz. Önce bir okuyayım. Merdum fersude ez kari ruz be aramişi şeb penah mi berend ve der sukuti an mi asayend. Merdum, insanlar, halk, fersude ez kari ruz, yani günün çalışmasından bitkin, fersude burada bitkin anlamında, pörsümüş anlamı da var ama bitkin dememiz lazım. Günün çalışmasından yorgun, bitkin bir şekilde ve aramişi şeb, gecenin aramişine yani sükunetine, dinginliğine, aramış burada sükunet, dinginlik. Penah mi berend. Penah buradan sığınmak. Buradanın geniş zaman gövdesi ber, penah mi beren şeklinde üçüncü çoğul şahıs şahsa göre şimdiki zamanda çekimi yapıldı. Ve der sukut, sükuti an ve onun sessizliğinde, yani gecenin sessizliğinde, sukut sessizlik. Mi asayen, dinlenirler. Asuden, dinlenmek. Asay, geniş zaman gövdesi. Mi asayen, dinlenirler. Ferda ruzi novest ba endişeha ve umidhay no. Ferda yarın, ruzi novest yani yeni bir gündür. Yine ruzi nov'daki ya yayı tenkir. Ne ile? Ba endişeha, endişelerle, düşüncelerle, endişe düşünce anlamında. Ve umidhay no, yani yeni düşünceler ve yeni ümitlerle yeni bir gündür. Yeni düşünceler ve ümitlerle yeni bir gündür. Yani yeni ümitlerin ve yeni düşüncelerin olacağı, tabi zihnimizde bunu böyle tasavvur edebiliriz. Mesel, e, atasözü. E, bu atasözü e, Nizami'nin, Nizami Gencevi'nin Hamsesinde Leyla ve Mecnun Mesnevisindeki bir beyit. Der naumidi besi ummid est, payan şeb siyah sepid est. Der naumidi besi umid est, payan şeb siyah sepid est. Der naumidi yani ümitsizlikte, ümit ümit, naümit ümitsiz, naumidi ümitsizlik. Der de D D anlamında. Ümitsizlikte besi nice çok ümid est, ümit vardır. Est burada vardır anlamında. Tabi ümidi ben burada çoğul aldım. Ümitsizlikte ümit vardır. Ümitsizlikler içerisinde nice ümitler vardır. Yani her ümitsizliğin içerisinde bilemeyeceğimiz birçok e, ümitler gizlidir. Payan-ı şebi siyah, siyah gecenin sonunda, yani karanlık gecenin sonunda ne vardır? Sepid est. Beyaz vardır. Tabi beyaz vardır ne demek? Aydınlık vardır. Sepid beyaz demek ilk anlamı. Tabi burada aydınlık kelimesi daha uygun olduğu için ben onu tercih ettim. Yani evet, bu beyit Nizami Gencevi'dendi. Evet arkadaşlar, Yeni Gün yani Ruzi No başlıklı okuma parçasını burada tamamladık. Bir sonraki okuma parçası dersinde görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Huda nigehdar ve ümmidi didar.